Evet arkadaşlar, kimya ve elektrik 6. bölüme başlıyoruz. Burada da pil potansiyelini etkiden faktörleri anlatacağız. Şimdi pil potansiyelinin arkadaşlar etkiden faktörlerde aynı kimyasal dengede olduğu gibi burada da tuz köprüsünden dolayı arkadaşlar bir kimyasal denge, yani pil dengesi kuruluyor. Le Chatelier ilkesine göre arkadaşlar denge ulaşmış bir pil denklemine yapılan etkin sonucunda denge ürünlere kayarsa E hidrojen arkadaşlar artar, girenlere kayarsa yani reaktiflere kayarsa E pil azalır diyoruz. Buna göre bakacağız. Şimdi örnek üzerinden bakıyoruz. Burada görüyorsunuz bu bir Daniel pil arkadaşlar. Yükseltgenmesi büyük olan Zn olduğu için Zn anot, bakır da katot olacaktır ve pil tepkimesini arkadaşlar böyle ne yaparız? Elde ederiz. Şimdi bunun üzerinden anlatım yapacağız. Şimdi arkadaşlar pil tepkimeleri unutmayınız egzotermik tepkimelerdir. Yani ısı veren tepkimelerdir. Sıcaklık etkisine baktığımızda şimdi sıcaklığı arkadaşlar artırırsak, sıcaklığı artırdık. Denge ne tarafa kayacaktır? Girenlere kayacaktır. O zaman pil potansiyeli ne yapar? Azalır diyoruz. Peki sıcaklığı azalttığımızda denge ne tarafa kayacaktır? Ürünlere kayacaktır. O zaman da E pil artar diyoruz. Şimdi birinci kaba saf su arkadaşlar, ikinci kaba saf su. Birinci kabımız neydi? Anottu. İkinci kap katottu hatırlarsanız arkadaşlar. Biz şunu diyebiliriz. Anota su eklersek E pil artar. Katoda su eklersek E pil azalır. Peki bunun sebebi ne? Bunun mantığını bir gösterelim. Şimdi birinci kapta arkadaşlar nedir? Bakır artı 2 yönlü olduğu için buraya su eklersek bunun derişimi azalır. Denge ne tarafa kayar? Sağa kayar. O zaman E pil ne yapar diyoruz? Artar diyoruz. Peki ikinci kaba su eklersek bu sefer de bakır artı 2 derişimi azalır. Denge girenlere kayar. E pil azalır diyoruz. Sebebi budur. Yani anota su eklersek artar, katoda su eklersek artar, azalır dememizin sebebi budur. Şimdi bakalım birinci kap arkadaşlar. Birinci kapta Zn var biliyorsunuz. Bu Zn nitratlı tuzlar suda çok iyi çözünürler. Şimdi Zn artı 2 derişim ne yapar? Artacaktır. O zaman denge ne tarafa kayar? Sola kayar. O zaman E pil azalır diyoruz. Peki ikinci kaba bakır 2 nitrat eklersek bu sefer de bakır artı 2 derişim ne yapar? Artar. Denge sağa kayar. E pil artar deriz. Böyle. Şimdi birinci kaba K2S. Şimdi arkadaşlar burada sorular zaten mesela potasyum sülfür şurada ZNS ya da CUS oluşturduğu zaman bunlar suda az çözünür diye size sorularda verilecektir. Şimdi birinci kaba bunu eklersek arkadaşlar şu Zn ile S arasında ZNS katısı oluşur. O zaman bunun derişimi ne yapar? Azalır. Denge ne yapar? Sağa doğru kayacaktır. O zaman E pil artar deriz. İkinci kaba eklersek bu sefer de arkadaşlar bakır 2 sülfür oluşacaktır. O zaman da bakırın derişimi azalır. Denge ne yapar? Sola kayar. E pil azalır deriz.
Peki basınç etkisi <clears throat> baktığımızda arkadaşlar burada herhangi bir gaz görüyor muyuz? Görmüyoruz. O zaman demek ki bu pil için basınç etkisi basıncın ortamın basıncının artırılması azaltılması bir etki yapmaz deriz. Ama mesela standart bir nedir? İşte H2 çıkan ya da H2'nin indirgeme yükseltgeme olan bir pil olursa mesela burada arkadaşlar görüyorsunuz hidrojenler de girenler de. Burada biz gazın buradaki basıncı artırırsak denge sağa kayar, E pil artar. Basıncı azaltırsak denge girenlere kayar, E pil azalır deriz arkadaşlar burada. Elektrot yüzey etkisi arkadaşlar. Elektrot yüzey etkisinin artırılması, azaltılması E hücre değişimini ne yapmaz? Pil potansiyeli değiştirmez. Çünkü konunun ta en başında söylemiştik arkadaşlar. Bir devreden geçecek nedir? Yük miktarı, elektron sayısı madde miktarına bağlı değildir. Nedir arkadaşlar? 2 mol elektron geçecekse siz isterseniz 10 santim, isterseniz 20 santimetre kare elektrot bağına yine oradan 2 mol elektron geçer. Değişmez. Evet, şimdi örneklerimize bakalım. Diyor ki işlemleri ile pil geriliminin değişimine şeması hangisi doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakınız bu bir arkadaşlar şema verilmiş. Anot, katot arkadaşlar. Burası ne? Anot. Burası katottur. Elektrot yüzeyinin büyütülmesi arkadaşlar değişmeyecektir. Yani 1B olacak diyoruz. Nikel iyonlarını bulunduran kaba nikel 2 nitrat katısı eklenip çözmesi. Şimdi nikel biliyorsunuz anot arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle anotun iyonu biliyorsunuz sağ tarafta. Katotun iyonu da arkadaşlar nerede? Şöyle baktığınız zaman girenlerdedir. O zaman şimdi nikel iyonu yani bu ne tarafta bunun iyonu? Sağ tarafta, yani ürünlerin olduğu tarafta. O zaman bunun derişimi ne olur arkadaşlar? Artacaktır. Denge girenlere kayar diyoruz. O zaman azalır deriz. Şöyle. Şimdi Ag iyonlar içeren kaba gümüş nitrat eklersek bu sırada gümüşün derişimi ne olacaktır arkadaşlar? Gümüşün katyonun iyonu da girenlerdedir. Bunun derişimi artar. Denge sağa kayar. E pil artar diyoruz. O zaman ne olacak? 1B 1B, 2C, 3A cevabımız C olacaktır. Evet, şekildeki pil sistemi ilişkin yargıların hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım burada arkadaşlar yükseltgemeler verilmiş. Yükseltgemesi büyük olan yani bu anottur. Dolayısıyla bu katottur deriz. Şimdi anotta ne olacak arkadaşlar? Yükseltgeme olacaktır. Yani F, F artı 2 artı 2 elektron. Katotta indirgeme olacak. 2H artı 2 elektron. H2. Şimdi pil tepkimesini yazacak olursak F artı 2H F artı 2 artı H2 şeklinde pil tepkimesini ne yaparız? Yazarız. Şimdi H2 gazının basıncı artırsa pil potansiyeli artar diyor. Bakın H2 ne tarafta? Burada. O zaman bunu artırırsak denge ne tarafa kayar? Girenler kayar. O zaman pil potansiyeli artar değil azalır diyeceğiz. Birinci öncül yanlış. Bir olanları siliyorum. Zamanla ikinci kaptaki pH artar diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ikinci kapta hidrojen ne yapıyor? İndirgeniyor. O zaman hidrojen iyon derişimi azalırsa ne yapacaktır? H azalıyor. pH artar deriz. İkinci öncül doğru. Birinci kap aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi azalır diyor. Şimdi birinci kapta kim var arkadaşlar? Demir artı 2 iyonlar var. Şimdi baktığınızda buraya su eklersek, anot yani anota eklersek artar derik. Peki niye? Şimdi bunun derişimi ne yapar arkadaşlar? Azalır. O zaman denge ne tarafa kayar? Sağa kayar. O zaman E pil azalmaz değil artar deriz. Yanlış. O zaman cevabımız yalnız 2 Bursa oluyor. Evet, şekildeki pil için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bu yükseltgemeler verilmiş. Büyük olan kimdir? Magnezyum. Yani burada anot bu. Katot budur diyoruz. Şimdi anot tepkimesi ne olacaktır? Magnezyum, magnezyum artı 2 artı 2 elektron. Katot tepkimesi de bakır artı 2 artı 2 elektron bakıra indirgeniyor. Şimdi Hovley magnezyum, bakır artı 2, magnezyum artı 2 artı bakır. Şimdi birinci kaba su eklenirse pil gerilimi artar diyor. Şimdi birinci kapta kim var? Magnezyum artı 2 var. Bunun derişimi ne yapar? Azalır. Denge sağa kayar. E pil artar diyoruz. Doğru. İkinci kaba bakır 2 sülfat eklenirse pil gerilimi artar diyor. Şimdi ikinci kaba bakır artı 2 eklersek, değil mi? Aynısını ekliyoruz. O zaman bunun derişimi ne yapar? Artar. Denge sağa kayar. E pil artar deriz. Doğru. Pil çalıştıkça pil gerilim azalır. Evet arkadaşlar. Sonuçta pil gerilim azalır, azalır, azalır. Pil biter. Birinci kaba sodyum sülfür katısı eklenirse pil gerilimi artar. Şimdi birinci kapta kim var? Magnezyum arkadaşlar. Burada ne olacaktır? MgS oluşacaktır. O zaman magnezyum iyon derişimi ne yapar? Azalır. Denge sağa kayar. E pil artar diyoruz. Doğru. İkinci kaptan H2S gazı geçirilirse pil gerilimi artar diyor. Şimdi H2S gazı geçirilirse, şimdi bu Cu'yla ne olacaktır? Cus S ne yapar? Cu bakır 2 sülfür oluşur. Bunun derişimini azaltır. Denge sola kayar. E pil artmaz değil azalır diyeceğiz. O yüzden E şıkkı yanlış.
Evet, şimdi pil türlerine bakalım arkadaşlar. Pil türleri de şöyle. Piller kimyasal enerji depolamak, elektrik enerjisini depolayarak elektrik enerjisini çeviren hücrelerdir. Günlük yaşamda yaygın olarak kullanılan pillere kuru piller, lityum pilleri, civa pilleri, kurşun aküleri gibi örnekler verilebilir. Bu pillerin bazıları tersinmez tepkimelerle oluştuklarından şarj edilemezler. Yani tek kullanımlıktır. Ama bazı piller tersinilir tepkimelerden oluştukları için şarj edilebilir. Bu pillerin en önemli lityum iyon arkadaşlar pilleridir. Ve bunun tepkimesi kısaca görüyorsunuz. Katı lityum iyon pilidir. Bunlar da anot olarak lityum, katı olarak da RS2 ya da V6O13 kullanılır arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman anot tepkimesi, bu katot tepkimesi topladığımızda pil tepkimesi bu haldedir diyoruz. Nerede kullanılır? İşte cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar gibi elektronik cihazlarda şarj edilebilir pillerdir deriz. Böylelikle arkadaşlar kimya elektriği 6. kısmında bitirmiş bulunmaktayız. Sorularınız olursa yorumlarda bekliyoruz. İyi, iyi çalışmalar. Başarılar.